Thank you Geçen sefer Alparslan'ı buraya aramadan getirdi adamların. Elinde bıçak vardı. Ararlar ararlar. Hem müdürün yanına giderken ne bıçağıymış. İyi. Buradan sonrasında yalnızsın. Kameralar kapalı. Geber şu köpeği. Ne oluyor lan? Sende bıçak var. Onda yok. Eşit şartlara söz vermiştim. Elimden gelen bu. Ulan Suboş! Sen ne bir sattın beni? Bir kere de bir işi kendin yap da... ...kim adam, kim Suboş... Görelim derma. Şunu ezeyim sıra size de gelecek ulan köpek. Ben sana, ben sana ne dedim? İnniye inniye gebereceksin demedim mi? Bu nasıl cezahı? Benim cezaevim, burada ben kime yol verirsem o yaşar. <laughs> Bazıları yağma peşindedir. Bazıları dava. Senin gibiler hayat satın alır. Benim gibiler hayat alır. TV kanalına abone ol